Bir yanımdan şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş kurda kuşa. Dört mevsim bir yaşarım, yok cihanda böyle bir eş. Akşam sefasından, ufuklardan batıyor güneş. İşte ben Anadolu'yum, yiğidim, çatıktır kaşım. Bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Yedi oğlum vardır, biri Aras'tır, bir ucunda Serhat, bir kızım vardır, Dicle'dir, bir oğlum var Fırat. İki ikizim var, Seyhan Ceyhan, kıskançlık verirler yağda. Her nesneye can verilir yeşil Çukurova'da. Bir oğlum vardır, uzun boyludur, rengi kızıl ya. Bir kızım vardır, kaşları hilaldir, adı Sakarya. İşte ben, ben Anadolu'yum. Ben Türk'üm, Kürdüm, Zazayım, Lazım, Çerkezim, Dadaşım. Dedik ya, bir babanın oğluyum, yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de Lazım, Hazar Denizi'nde Ahbazım, bir elimde kemençe, bir elimde sazım. İşte ben, ben Anadolu'yum. Ağrı Dağı'nda güvercinim, Bitlis'te ahlat, Van'da gevaşım. Ben Bingöl dağlarında çobanım, Muş ile kardeşim. Hakkari'de Ahmedi Hani, Fegiye Teyrana kuşum. Ben Cizre yollarında Memuzin ile yoldaşım. Batman'da petrol, Diyarbakır ovasında pamuk, Melik Ahmet dükkanında kumaşım. Ben Siirt'te Koçero, Mardin'de Süryaniyim, Antep'te Şahin, Urfa'da Halilur Rahman sofrasında aşım. Ben Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da Gagoş'um. Munzur'da Alevi, Sivas'ta Kızılbaşım. İşte benim ben, ben Anadolu'yum. Ben Hatay'da Arap'ım, Habibi Neccar'a yandaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Maraş'ım. Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, eğilmez başım. Yozgat, Tokat, Ankara, vatan duvarında taşım. Adana, Antalya, İzmir, Bursa'dan hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum. Ege'den Efe, Trakya'da Roman, Marmara'da Mamoşum. Ben yurtta sulh, cihanda barışım. Ben Kur'an-ı Kerim ışığında çağdaşım. Ben Anadolu erleri ile Mevlana, Yunus, ben Hacı Bektaş'ım.
Ey sevgili, kendine gel. Sen bensin, ben sizim. Çanakkale'de yatan binlerce kefensizim. Beni benden ayırmak ne mümkün. Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım, ben babayım, ben dayı, yeğenim, ben eşim. Ya Rabbi, sana arzı niyazım var, ayırma beni haktan. Ya Rab, koru beni düşmanlardan, dış mihraktan. otuz beş yıldır ne baharım var ne yazım, mevsimde kışım. Ben üzgünüm, ben kırgınım, ben ağlayan gözlerde yaşım. Ben Gürhan'ım, garip ozanım, bu topraklarda vatandaşım.